Merhaba sevgili Oğlaklar, 2024 Haziran Burç yayınıyla beraberiz. Öncelikle kusura bakmayın, geciktim. Lütfen kusura bakmayın. Evet, Mayıs güzel bir aydı bence ve Haziran da güzel bir ay olacağını düşünüyorum. Zaten Mayıs sonunda Jüpiter'in burç değiştirmesiyle beraber daha başka güzel etkiler de yaşamaya başlayacağız. Bu ayı da değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Güzel bir yaz diliyorum hepinize. Hadi gelin bakalım neler var bu ayın başında, sizi nasıl etkileyecek? Öncelikli olarak sevgili oğlaklar, <clears throat> ayın birinde, yani bugün Uranüs ve Merkür'ün böyle yakın yakın bir birlikteliği var. Bu sizin çocuklarınızı, bu sizin aşk hayatınızı ve ilgilendiren bir alanda. Şöyle ki ne olabilir? Çocuğunuzla ilgili güzel, keyifli bir ani beklemediğiniz bir haber alabilirsiniz. Veya aşk hayatında sevgilisi olanlar onunla ilgili ani beklemedikleri bir haber, bir gelişme olabilir. Veya sporla ilgilenenler için bununla ilgili güzel şeyler olabilir. Ani, beklemediğiniz ama size keyif veren bir etkiyle başlıyoruz Haziran'ın başına. Sonra yine Şiron'un ve Mars'ın çok güzel bir etkisi. Bu Şiron bulunduğu alanı iyileştiren bir asteroid. Mars da Koç burcunda oldukça güçlü etkilerini sunan bir gezegen. İkisi bir arada yuvayla, aileyle ilgili bir iyileşme, bir düzenleme. Bu hem fiziki olabilir. Yani evinize bir şey alıp bir yeri düzeltme, düzenleme veya aile ilişkilerinizde bir düzenleme, özellikle erkek, ailedeki erkeklerle ilgili olan bir düzenleme veya belki ailede bir hasta var diyelim, onun iyileşmesine yönelik güzel bir aksiyon olabilir. Ama her şeyden önce en bence güzeli ve yine ayın başındaki en önemli etki de Jüpiter'in gördüğünüz üzere Plüto'yla yaptığı güzel açı. Şimdi Jüpiter iş ve sağlık alanınızda sizin ve önümüzdeki bir yıl boyunca da iş ve sağlıkla ilgili size fırsatlar getirecek.
Bunlar iyileşme, bu şu demek değil bakın. Ay hiç hastalanmayacağım. Hastalanırsanız da iyileşmeye yönelik çözümler bulabileceğinizi anlatır. Şimdi Plüto da Ocak ayında girdi Kova burcuna ve sizin para ve kendi değerinizi anlama alanı. Şimdi dolayısıyla Jüpiter burada Plüto'ya öyle güzel bir etki yapacak ki, burası gündelik iş hayatınızda anlattığı için, işinizi de anlattığı için, Plüto'da kendi değerinizi aradığınız alan olan ikinci evinizde Jüpiter'den o kadar güçlü bir etki alıyor ki, yani bir ohla başlıyoruz, öyle söyleyeyim size. Haziran'a bir ohla başlayacağız. Maddi anlamda da belki çok büyük paralar. Şimdi şöyle, ben bunu söylediğim zaman işte kardeşlerime falan anlattığım zaman benden böyle yapıyor. Ne zaman zengin oluyoruz? Hani olmadık zengin. Ya bu zenginlik değil. Bu bir rahatlama, bu bir fırsat, bu bir diğer zamanlara göre sizin için daha fazla bir rahatlama getiriyor. Yani bunu söyleyince lütfen şunu anlamayın. Tamam ben parayı buldum artık çok rahatım değil. Bir süreçtir hayat. Dolayısıyla burada da en azından parayla ilgili, işle ilgili destek ve bu sebeple de kendi değerinizi anlama adına büyük bir gelişmeden bahsediyoruz. Sonra ayın 3'ünde de Güneş Venüs'le beraber hareket ediyor. Yani Venüs tabii bu ayın biri olduğu için daha şey olur. Şimdi çok yakın. Bu da sizin gene iş ve sağlık alanınızda olduğu için sizin için bu konularda yine keyifli, güzel, belki iş yerinizde bir kutlama, güzel bir gelişme. Bakın bunu söylüyorum, tekrar ediyorum. Bu terfi ettiniz, işte tavana vurdunuz falan değil. Zaten küçük etkiler bunlar. Güneş bir gün, iki gün zaten etkisini sürdürüyor. Dolayısıyla ama burada bir keyifli gün geçirme ya da gündelik hayatınızda bir kolaylık, bir rahatlama olarak bakmanız lazım. Ayın 4'üne geldiğimizde de İkizler Burcu'na geçmiş olan Merkür Jüpiter'le beraber. Şimdi bu çok güzel. Bu şöyle güzel, iş hayatında olanlar için bilme, öğrenme ve düşüncelerini yayma, belki de yaptırmak istediğiniz bir şey varsa bir fikriniz, onu uygulama veya işle ilgili bir sözleşme imzalama, yani bir iş bağlama veya sağlıkla ilgili de olabilir. Burada size destek olacak birini bulma, doktoru bulma veya bir tedavi için bir sözleşme, yani sözleşme dediğimiz illa kağıda atmıyoruz. Sözleşme adı üstünde birbirimize söz verme.
Karşılıklı. Adının biz onu yazılıya geçirdiğimizde sözleşme diye geçiyor. Ama aslında bu söz vermenin yazılı hale geçirilmesi. Burada yazılı değil de söz anlamında da anlayabilirsiniz. Yani bir doktorla el sıkışma ya da iş yerinde biriyle bir el sıkışma ve kendi düşünceleriniz doğrultusunda. Çünkü Merkür de burada ikizlerde oldukça kuvvetli bir durumda. Çok fazla bilginin gelmesi ve bu bilginin de Jüpiter'le Plüto arasındaki doğru güzel bir açıyla da bu bilginin de size faydalı olacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla oldukça güzel bir süreç. Ayın 6'sına geldiğimizde ise bir yeni ayımız var efendim. Yeni aylar yeni başlangıçlar demektir bakın. Biz astrologlar bir aylık yorum yaparken ne yapıyoruz? Her zaman için yeni ay ve dolunayla o ayı yorumlarken yeni ay dolunayı dikkate alıyoruz. Tutulmalar da zaten yeni ay ve dolunayda olur. Dolayısıyla burada oldukça güzel bir şekilde sizin buradan etkileneceğiniz gözüküyor. Yani Jüpiter ve Merkür ve Güneş yeni ay 16 derece İkizler Burcu'nda size yeni bir iş getirebilir. Evet, Venüs de burada ve bu keyifli. Merkür oldukça kuvvetli burada, çok keyifli. Yani yeni bir iş, ticaret yapıyorsanız yeni bir müşteri, işte bir şirkette çalışıyorsanız size eklenen yeni bir iş. Ama bu işin size mutlaka pozitif dönüşü de vardır. Çünkü hala Jüpiter'le Plüto'da yani maddi anlamda da bir desteği vardır. Kendi değerinizi anladığınız bir alanda. Ha, konunuz sağlıksa eğer, işte ayın 6'sında yeni ayla beraber bu tedaviye başlamak veya bunun bulunması olabilir. Veya size fayda sağlayacak, bunlar, bu bizim yakın çevremizdir. Kasabımız manavımızı da anlatır. Hani sizi yeni bir kasapla tanıştı. <laughs> Ama hani bundan sonra size çok destek olacak. O gündelik hayatınızı kolaylaştıracak bir yenilik. Anlatabiliyor muyum? Bu da oldukça yine güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ayın 10'unda Mars'ın Boğa burcu seyahati başlıyor. Yani Mars yuva alanınızdan çıkıp 5. ev dediğimiz sizin çocuklarınızı, aşk hayatınızı, işte burası sporu, burası eğlenceyi, burası kumarı, burası sporu anlatan alan. Şimdi Mars buraya geçtiği zaman Biz enerjimizi, Mars bizim enerjimizdir. Enerjimizi nereye yönlendirdiğimizi anlatır. Mars bizim Boğa burcuna girdiğinde, yani siz oğlakların Boğa'ya girdiğinde spora başlayabilirsiniz. Burada bir ilişki için enerjinizi harcayabilirsiniz. Burada çocuğunuz için enerjinizi harcayabilirsiniz. Dikkatinizi o alana verebilirsiniz. Yaratıcı alanlarda çalışanlar enerjilerini bu alana daha fazla yönlendirebilir. İşte resim yapıyorsunuz ya da müzik yapıyorsunuz. Bir türlü bir şey üretemiyorsunuz ama burada size bir enerji gelip ay dur hadi ben şunları yapayım edeyim gibi bir modele geçebilirsiniz. Fakat ayın 11'inde bu sefer girer girmez zaten <clears throat> Plüto ile bir karesi var. Şimdi burada birinci önceliğim konumuz maddi kaynaklar. Burada bir para harcama söz konusu olabilir. Burası bir krizdir. Çünkü Mars küçük askerdir, Plüto büyük askerdir. İkisi birbiriyle zorlu açı yaptıklarında krizleri anlatır. Burada spor yapanlar kazalara dikkat edecek, spor kazalarına. Burada çocuklarla ilgili gerginlikler olabilir. Burada aşk hayatınızda gerginlikler olabilir, çatışmalar olabilir. Dolayısıyla bu ayın en zorlu günleri aslında ayın 9, 10, 11, 12, 13 gibi günleri. Çünkü bu zorlu günlerde Mars ve Plüto kavga halindeler. Yani kendinizi bir kanıtlama ihtiyacı içerisindesiniz. Kendi değerinizi karşınızdakine anlatmak ihtiyacı içerisindesiniz. Dolayısıyla bu ayın en zor günleri olarak bu günleri söyleyebilirim. Allah'tan Mars hızlı, öyle Plüto gibi zayıf, yavaş değil, hızlı olduğu için de bunlar öyle çok uzun, yani bir ay sürecek bir süreçten bahsetmiyorum. Yine bir hafta kadar bir süreçten bahsediyorum. Sonra sevgili oğlaklar, ayın 16'sında gerçekten çok gene farklı ama pozitif etkileyecek bir etkimiz daha var. Bunlardan şöyle başlıyor. Merkürle Venüs bir aradalar. Bakın Merkürle Venüs. Bu şimdi ayın 22'si olduğu için öyle. Ayın 17'sinde Merkürle Venüs İkizler Burcu'nda bir aradalar ve Merkür Venüs İkizler Burcu'nda Güneş'e ve Neptün'e de Onların zorlu bir açısı olacak. Yani yengeçe geçmeden önce. Şimdi Neptün çok önemli bir alanınızda sizin. Sizin hayatınızı ve kariyerinizi değiştirmek için çok yavaş, Plüto'dan sonraki en yavaş gezegen, yavaş ilerliyor ve hem ikametinizi, aile durumunuzu değiştirecek. Şimdi burada aldığı Merkür-Venüs birleşimiyle ikizlerde gündelik hayatınızla da ilgili bir şey yapacak da, bir sıkıntı yapacaktır, öyle söyleyeyim size. Burada bir karışıklık olabilir. İşte yuvayı da ilgilendiren, gündelik hayatınızı da ilgilendiren belki bir hayal kırıklığı olabilir. Sonra ayın 18'inde zaten Venüs de Merkür de Yengeç Burcu'na geçecek ve burası sizin ikili ilişkilerinizi anlatan alan. Demek ki ayın 17'sinden 18'inden sonra dikkatinizi işten ve gündelik hayatınızdan biraz daha ikili ilişkilerinize, yani neredir burası? Evliliğinize, neredir? Uzun soluklu ilişkide olduğunuz kişiyle olan ilişkinize, iş ortaklığınıza ve Venüs burada rahat ettiği için de burada onlarla keyifli zaman geçireceğinizi anlatıyor bana. Arkasından ayın 21'inde Güneş de bu alana geldiğinde, yani yengeçe girdiğinde biraz daha ilişkileriniz, aile, evliliğiniz, ki sizin için çok önemli sorumluluklar bunlar sevgili oğlaklar, gündemde olacak ve daha rahat hareket edebileceksiniz. Ve ayın 22'si, ayın 22'sinde de dolunayımız var. Yani dedim ya, her ay bir yeni ay ve bir dolunay. Dolunay ne demektir? Güneş ve ayın karşıt olması demektir. Ve Yengeç burcunda, bir derece Yengeç burcunda olacak dolunay. Ayın 22'sinde, daha doğrusu aslında Oğlak burcunda oluyor. Ay ve Güneş karşı karşıya olduğu için bir derece Oğlak burcunda olan bir dolunaydan bahsediyorum burada. Ve bu ikili ilişkiler demek. Bir tamamlanma demek. Hani Venüs ve Merkür orada ya, ikili ilişkinizle ilgili güzel şeyler gelişti ve siz oturdunuz, karşınızdakiyle bir karara varıp bir anlaşmaya varmak istediniz. Belki ilişkiyi bir üst seviyeye getirmek, nişanlıyken evlenmek veya boşanma aşamasındasınız, ilişkiniz kötü, bunu boşanmaya götürmek. Yani benim için dolunay bir vites Küçülterek gitmek veya büyütmek gibi düşünüyorum. Bir tamamlanma, olayın bir üst seviyeye gelip tamamlanması anlamına geliyor. Sonra ayın 27'sinde neler var ona bakalım. Ayın sonuna geldiğimizde sevgili oğlaklar, ayın sonunda, ayın 27'sinde Ay Satürn'le bir araya gelmiş oluyor. Bu ayın 30'unun haritası olduğu için biraz daha yukarıda kaldı ay. Ama ben size şimdi göstereceğim. Ay bakın Satürn'le birlikte olacak. Şimdi Ay Satürn biraz can sıkıntısı demektir. Biraz böyle birkaç gün, zaten ay günde bir derece ilerler. Dolayısıyla bu birkaç gün sürecek. Ay içim sıkıldı deriz ya hani, işte burada ama neyle ilgili içimiz sıkılabilir? Yaptığımız projelerle ilgili içimiz sıkılabilir. Yakın çevremiz, anne baba hariç akrabalarımızla ilgili. Onlardan bir haber alırız, onlarla ilgili bir gelişme olur ve ay içim sıkıldı diyebileceğimiz. Fakat bu aynı zamanda burada Venüs'le de çok güzel bir açı içerisinde. Yani olan olay can sıkıcı bazı özellikleri olabilir ama sonuçta ilişkimizi bozacak bir şey de değil aslında. Destekleyici de etkiler var. Onu da söylemem gerekir. Ayın 30'una geldiğimizde ayı güzel kapatacağız. Merkür'ün Uranüs'le güzel bir açısı var. Ayın 30'unda bakınız Uranüs, Merkür ve Uranüs. Şimdi bu tamamen ilişkiler alanımızı ilgilendiriyor. Yani özellikle ilişkisi olanların işte bunu daha ileriye götürmek için bir çaba, bir enerji, bir konuşma bu anlama gelebilir. Bu aynı zamanda evli olanlar için oturup çocukla ilgili bir karar verme ve bunun güzel her iki tarafta işte konuşulmayan bir konu varsa bunun konuşulması olabilir. Ve Mars da aynı zamanda Boğa burcunda Venüs'e çok güzel etki yapıyor. Bakın yani Mars da yine aynı alanda Venüs'e güzel etki yapıyor. Bilmiyorum açıklanır mı? Hani bu Haziran ayı böyle bir sınav ayı ya. Sanki burası çünkü çocukların çocuk evi ya. Venüs Mars'ın bu güzel açısı da kişinin belki de çocukla ilgili alınacak güzel sonuçlanır belki de, bilmiyorum ne kadar zamanda sonuçlanıyor. Sonuçlanarak işte sizin keyifli bir duruma gelmeniz, çocukla ilgili, eşiniz, yani evet biz ailecek güzel bir şey yaptık, bu çocuğu güzel bir yere getirdik gibi bir şey.
Yok çocuğunuz yok, bir ilişkiniz var. Bu ilişkinin güzel, özellikle ilişkiyi de anlatır. İlişkinin içerisinde şefkatin, sevginin ortaya çıktığı bir durumu anlatabilir. Bu bir iş ortaklığını anlatıyor ise 7. eviniz şu anda iş ortağınızla ilgili yaptığınız güzel ve maddi kazanç da getirecek bir işi anlatıyor olabilir. Yani kısadan ise aslında güzel bir etkiden bahsediyorum sevgili oğlaklar. Evet, hepiniz için güzel ve keyifli bir ay olsun istiyorum. Sevgiliyle kalın.